Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine çok çok güzel ve çok çok kazandıran bir videoyla karşınızdayız. Tabii ki bu saatte video çekmemin bir amacı var. Çünkü bu videonu hızlı olan kazanıyor arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü hızlı kazanmanın yanında videonun sonuna kadar birçok detayı da vermiş olacağım. Videoyu muhakkak sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık 2 saat önce arkadaşını Binance TR'ye davet et, 2 kat SXP kazan etkinliği başladı. Şimdi bundan bahsetmeden önce Binance TR ne? Bundan bahsedeyim arkadaşlar. Bununla ilgili daha önce video çekmiş olsam da Binance TR arkadaşlar, Binance borsasının Türkiye'ye özel açtığı ve domaini trbinance.com olan bir borsa arkadaşlar. Burada ne oluyor arkadaşlar? Havale ya da EFT yoluyla ücretsiz bir şekilde Türk lirası yatırabiliyorsunuz. Şimdi bunun detayları neymiş arkadaşlar? Başlıkta da gördüğünüz gibi aşağıdaki vereceğimiz link üzerinden ilk önce trbinance.com'a üye oluyorsunuz. Yine her zamanki gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi verdiğimiz link en yüksek komisyon oranına sahip. Yani ömür boyu %11 komisyon indirimi sağlayacaksınız. Şunu soran arkadaşlar olabilir. Hemen cevabını vereyim onun. Normalde %20 idi. Evet arkadaşlar, global borsada maksimum komisyon indirimi %20 verebiliyoruz. Ama trbinance.com'da sadece %10 verebiliyoruz. Şu an verebileceğimiz maksimum komisyon indirimini aşağıdaki linkle kayıt olduğunuzda zaten almış oluyorsunuz. Şimdi 6 SXP kazanmak için, yani tam 39 TL kazanmak için ne yapmamız gerekiyor? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Bu arada daha önceki yarışmaya nazaran ne yapmış Binance? Çarpı 2 yapmış. Önceden 3 SXP veriyordu. Şimdi 6 SXP veriyor. Arkadaşlar öncelikle şu sorunun cevabını vereyim. Bu videoyu izledikten sonra kayıt olanlar için geçerli. Daha önce kayıt olanlar için geçerli değil. Muhakkak referans linkle, aşağıdaki linkle üye olmanız gerekiyor. Maksimum komisyon indirimini aldık arkadaşlar. Şimdi ne yapmamız gerekiyormuş hemen bakalım. Davet ettiğin arkadaşlarına ilk Türk lirası para yatırma işlemi tamamlandığında diyor arkadaşlar. Bu birinci şart. Yani iki şart var. İkisinden bir tanesini yapmanız yeterli. Şimdi Türk lirasıyla para yatırmanız için ne yapmanız gerekiyor? Link üzerinden trbinance.com'a üye olduk. İlk önce kimlik onaylamamızı yapıp küçük bir miktar da olsak, bu arada bir limiti yok arkadaşlar. Küçük bir miktar da olsa Türk lirası yatırdığımızda bu 6 SXP'yi kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Veya arkadaşlar Ne yapıyoruz? Yine aşağıdaki linkle üye olmak zorundayız. SXP TR'ye işlem çiftinde 10 SXP alım satım işlemi tamamlandığında, yani ne arkadaşlar, bu 10 SXP'lik bir hacim yapacaksınız. Ama dikkat edin, neyi de yapacaksınız arkadaşlar? SXP TRY çiftinde. Bu iki şarttan sadece birini tamamladığınızda arkadaşlar, bakın dikkat edin, iki şarttan sadece birini tamamladığınızda 6 SXP kazanıyorsunuz ve şu anki değeri tam 39 TL arkadaşlar. Yarışma ne zaman bitiyormuş arkadaşlar? Bu 11 Kasım'da bitiyormuş. 11 Kasım'da bittikten sonra 2 hafta içerisinde ödülleriniz dağıtılacak. Yani 30 Kasım'a kadar öyle düşünün ya da 25 Kasım'a kadar ödülleriniz dağıtılmış olacak. Şimdi burada hızlı olan kazanıyor. Şuna dikkat etmek gerekiyor. 6 SXP ödülü etkinlik 50.000 TL değerinde SXP ödülüyle sınırlıdır diyor. Ben şöyle basitçe bir hesap yaptım arkadaşlar. Şimdi 39 TL siz alacaksınız. 39 TL de bize verecek 78 TL. Bunu 50.000'e böldüğümüzde arkadaşlar yaklaşık 641 kişiyle sınırlı. Muhtemelen 3-4 gün içerisinde bu ödül sona erecektir. O yüzden TR Binance'a kayıt olmayan varsa hemen aşağıdaki linkten kayıt oluyor arkadaşlar. Ya Türk lirası yatırma işlemi gerçekleştiriyor ya da ne yapıyor arkadaşlar? 10 SXP işlem hacminde SXP TR'ye de işlem yapıyor arkadaşlar. Birçok kez söylememin sebebi videolarda her şeyi açıklayıcı bir şekilde söylememe rağmen birçok soru gelmesi. <clears throat> Bu konuyla ilgili şimdi anlatacaklarım bu kadar. Yarın bir video çekeceğim arkadaşlar ama SXP ile ilgili önemli bir detay da vereceğim. Şimdi böyle kısaca bahsedeyim. Çünkü bu 39 TL'yi kazanmanın yanında yarına kadar bu işlemleri de gerçekleştirebilirsiniz. Bir yandan da arkadaşlar SXP alış satış yarışması var. Ve bu 111.111 TL ciddi bir ödül havuzuna sahip. Gördüğünüz gibi ayın 11'inde bitiyor. Daha 8 gün var. Bununla ilgili Binance arkadaşlar bir tweet attı. Şimdi ilk önce ödülleri ne arkadaşlar? SXP TR'ye ya da SXP USDT işlem çiftlerinde ilk 50'ye giren arkadaşlar toplam 80.000 TL'si burada dağıtılacak. İşte birinci sıraya 20.000, ikinci sıraya 15.000, üçüncü sıraya 10.000 diye devam eden ve şu çok önemli, Türk lirası işlem çiftlerinde, yani mesela SXP TR'ye az önce bahsettiğim gibi işlem yaptığınızda bu yarışma için 3 katı bir şekilde hesaplanacak. Ve Binance TR'ye bugün bir tweet attı. Çok ilginç arkadaşlar. Bakın sıralamada şu an 50. kişinin SXP hacmi sadece 217 dolar. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Yaklaşık işte 1600-1700 TL civarı yapıyor. Bu yarışmadan da ödül kazanmanız için 39 TL'nin yanında yarınki video gelene kadar arkadaşlar SXP TR'ye çarpı 3 alıyor. SXP USDT işlem çiftleriyle de işlem yapıp bu yarışmadan da ödül almak için yarışabilirsiniz. Zaten bu yarışmayla ilgili yarın da bir video çekeceğim. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar.
Biliyorsunuz bu tür videoları ilk kez YouTube'da biz paylaşıyoruz. Bu yüzden kanala abone olmayı ve o bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sorunuz yine de olursa yorum kısmına yazmayı unutmayın. 39 TL için ne yapıyoruz arkadaşlar? Son bir kez daha söylüyorum. Aşağıdaki linkten trbinance.com'a üye oluyoruz. Ya Türk lirasıyla para yatıyoruz veya arkadaşlar ikisinden biri SXP TR'ye işlem çiftiyle 10 SXP'lik hacim yapıyoruz ve tam 39 TL değerinde SXP kazanıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.